Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Osmanlı Türkçesiyle e, Kur'an-ı Kerim meali okumaya inşallah devam ediyoruz. Bakara suresinin altmış ikinci ayeti kerimesine gelmiştik. Sağ tarafta ayeti kerimenin bakın Arapça aslını verdik. Önce e, onu okuyalım çünkü kitapta Arapça aslını vermemiş, doğrudan meali vermiş. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vennasârâ vessâbiîne men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. Evet, ne diyor? Şimdi mealine bakacağız. E, şüphesiz ki, evet şüphesiz ki e, zahiran, e, görünüşte yani iman edenler, e, Yahudi e, olanlar, e, evet burada bakın o ulanlar değil olanlar diye e, okuyoruz. E, Hristiyanlar, Hristiyanlar ve e, Sabiiler yok mu? Burada bir not düşmüş Sabiiler hakkında. Altta o nota bakalım. Sabiiler kimlerdir diyor. Ee, evet, şöyle baktık. Yahuda Hazreti Yakub'un aleyhisselam on iki evet on iki evladından en büyüğünün ismi iken zamanla umum İsrail oğulları için de onlar için de kullanılmıştır. Bakın evvela Yahudi için bunu söylüyor. Sabi'i, İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudiliğin dışında bulunan bütün din mensuplarına denir. Hususi manada ise meleklere, yıldızlara veya putlara tapanlara denilmiştir. Bunu nereden almış? İbni Kesir onun tefsirinden e, alıntılamış. Peki evet, bunlar yok mu? Zahiren iman eden bu kimseler. E, onlardan e, kim Allah'a ve ahiret gününe e, hakikaten iman edip salih bir amel işlerse artık onların Rableri e, katında mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Yani üzülmezler.
Ve diğer ayeti kerime altmış üç. Ve iz ehadna mithaqakum ve rafa'na fevkakumut tura huzu ma ateynakum bi kuvvetin vezkuru ma fihi leallekum tettekun. Evet, altmış üç. Ve bir zaman e, sizin e, sağlam e, sözünüzü e, almış Tur e, dağını da üzerinize e, hemen yıkılacak bir vaziyette kaldırmıştık. Evet, bakın vad'iyet bu e, dat harfiyle geliyor. Türkçe'ye vaziyet diye geçmiş. Tabi burada ayın harfi de var. Vad'iyette. E, size ne demiştik? Size verdiğimizi yani kitabı e, kuvvetle tutun ve içinde bulunanları, e, burada bakın e, bulunanları dedik. Amel ederek e, hatır burada e, hatırlayın ki burada, e, şu nedir? Nundur. Hatırlayın ki günahlardan e, sakınasınız e, buyurmuştuk. Evet, böyle buyurmuştuk. Sümme tevelleytum min ba'di zâlike felevlâ fadlullahi aleykum ve rahmetuhu lekuntum minel hâsirin. yirmi dördüncü ayeti kerime. Ee, sonra e, bakın burada şurada sonra e, bunun ardından e, yüz çevirdiniz. E, fakat e, evet fakat üzerinize e, Allah'ın ihsanı ve rahmeti, e, burada rahmeti yani tövbelerinizi kabul etmesi olmasaydı mutlaka zarara, bunu da Türkçe'de Z diye kullanıyoruz. Yani darara uğrayanlardan olurdunuz. Peki altmış beşinci ayeti kerime ve lekad alimtumüllezine atedev minkum fis-sebti fekulna lehum kunu kıradeten hasiin. Evet, içinizden, bakın içinizden, bu e, nasıl yazılıyor? Üç noktayla yazılıyor. Ç harfi. E, içinizden cuma irtesi. Bakın cumartesi böyle yazılmış. Cuma irtesi. Cuma ertesi gününde haddi e, aşanları elbette e, biliyorsunuz. Evet, burada da bir e, açıklama yapmış. İsrailoğullarına cumartesi gününe hürmet e, etmeleri ve o günü sadece ibadetle geçirmeleri emredilmişti.
Ayrıca o gün balık avlamaları da haram kılınmıştı. Fakat onlar Allah'ın bu emirlerine muhalefet etmekle haddi aşmışlardı. Evet, bunu da bakın Nesefi tefsirinden alıntılamış. Evet, bu yüzden onlara aşağılık maymunlar olun demiştik. Bakın demiştik. Peki e, devamına e, bakıyoruz. altmış beşi e, okuduk ve altmış altıncı ayeti kerime. Evvela Arapçasına bakıyoruz. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Ee, peki böylece böylece bunu e, yani bu hadiseyi e, o e, gündekilere, e, arkasındakilere, e, yani o zamanda bulunanlara ve ardından geleceklere e, ibret verici bir ceza, bakın ceza, e, takva sahiplerine e, ise bir nasihat kıldık. Evet, altmış yedinci ayet-i kerime ve iz kâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum en tezbahu bakara kâlu etettehiduna huzuva kâle e'ûzu billahi en ekûne minel cahilin. Evet, altmış yedi. Ee, onlar e, ne dediler? Bakın şöyle altmış yedi. Yine bir zaman Musa kavmine şüphe yok ki Allah size bir bakara, yani bir sığır kesmenizi emrediyor demişti. Evet, burada da bir dipnot düşmüş, bir açıklama yapacak. Bakalım ne diyor? E, altta üçüncü e, dipnota bakıyoruz. E, Mısır e, kıtası e, Kumistan, yani çöl olan e, Sahra-i Kebir'in e, bir e, parçası olduğundan Nil-i Mübarek'in e, evet, feyziyle, bakın bu feyzi, feyzdeki dat harfidir. Feyziyle e, o e, kumsalı gayet mahsuldar, yani e, verimli bir e, tarla e, hükmüne geçtiğinden o cehennem nümun, yani cehennem gibi e, sahra komşuluğunda şöyle cennet misal bir mevki e, mübarekin, bakın Risale'den alıntılamış, e, bulunması e, felahat, yani çiftçilik e, ve e, ziraat ahalisinde Evet, pek mergub yani rağbetli bir bir surete getirmiş ve o sekenenin yani o e, ahalinin seciyesine yani ahlakına öyle e, tespit etmiş yani yerleş, yerleştirmiş ki ziraat-ı kutsiye ve vasıtayı ziraat olan e, evet, e, bakarı ve sevri yani öküzü, sığır ve öküzü mukaddes belki mabut yani ilah derecesine çıkarmış. Yani onlarda tarım e, çok çok böyle önemli. Dolayısıyla sığırı böyle neredeyse ilah gibi kutsamaya başlamışlar. Hatta o zamandaki Mısır milleti e, sevre yani öküze, bakara, sığıra ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet vermişler. İşte o zamanda Beni İsrail dahi o kıtada neşet ediyordu, yaşıyordu ve e, o terbiyeden bir hisse e, aldıkları e, icil yani buzağı meselesinden e, anlaşılıyor e, diyor. İşte Kur'an-ı Hakim Hazreti Musa Aleyhisselam'ın risaletiyle yani peygamberliğiyle o milletin seciyelerine yani ahlaklarına girmiş ve istidatlarına yani kabiliyetlerine işlemiş olan o bakarperestlik mefkuresini yani o ineğe tapma düşüncesini, e, evet o e, öküze e, tapma fikrini kesip e, kesip ne yaptığı, öldürdüğünü e, bir e, bakarın zebhiyle yani kesilmesiyle ifham ediyor yani anlatıyor. Bu da bakın nerede geçmiş? yirmi, yirmi beşinci söz Risale'de geçmiş, oradan aktarıyor. Evet, onlar ne demişlerdi? Bir inek kesin deyince onlar bizi alaya mı alıyorsun dediler. Musa aleyhisselam ben öyle cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Peki altmış sekize geldik. Kalu ud'u lana rabbeke yubeyyin lana ma hiye. Kâle innehu yekûlu inneha bakaratun la fâridun ve la bikrun avanun beyne zâlik fef'alû mâ tu'merûn. Peki onlar ne dediler? Onlar bizim için Rabbine dua et, onun ne olduğunu bize evet, bize iyice açıklasın dediler. Musa aleyhisselam şöyle dedi. E, muhakkak ki o Rabbim e, buyuruyor ki doğrusu o ne yaşlı ne de e, genç, bu ikisinin e, arası yani orta yaşta bir sığırdır. Artık ne emir e, olunuyorsanız yapın dedi.
Kalu ud'u lena rabbeke yubeyyin lena ma levnuha. Rabbine dua et, bize rengini açıklasın. Kâle innehu yekulu inneha bakaratun safra'u faqi'un levnuha tesurrun nâzirin. Onlar bu defa bizim için Rabbine dua et, onun evet onun renginin ne olduğunu da bize açıklasın dediler. Musa aleyhisselam şöyle dedi. Şüphesiz o, yani Rabbim buyuruyor ki, doğrusu o rengi sap sarı, evet, sap sarı bakanların hoşuna giden bir sığırdır buyurdu. Evet, devam edecek bu sayfayı. Bakın burada bu şekilde bitiriyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.